CHP'ye seçimlerde tavsiye edebileceğimiz 5 güçlü aday. 5 numara. Memnun olmasam da gene oy veririm. Ee, CHP odun koysa CHP'ye veririm. Odun, Antalya'nın makus kaderini ikame ettirecek o kritik element. 4 numara. AK Parti'nin karşısında eşek aday koysalar eşeğe veririm. O. Eşek, Bodrum halkının her birine birer tek mükvadi veriyor. Mecburen vereceğiz. Zaten bunu da bildikleri için böyle adaylar gösteriyorlar. Üç numara. Şunu koysa 2 milyon seçmen varsa inan İzmir'de 500 bin kişi şu kapağa oy verir. Alın yeni belediye başkanı. Bidon kapağı İzmir gözü kapalı onu seçecek. Çünkü atam gibi o da sarı. 2 numara. Ben çocukluğumdan CHP'liyim. CHP'den başka kimseye oy vermem. Çöp de koysa ona verir zaten. Çöp Ankara onunla bir başka güzel. Ve bir numara aile büyük. Ve eşim on kardeş. Aile geniş ve kalabalık yani. Aile, baba, on kardeş değil. On kardeş. İhtiyacı olmadığı durumlarda bile keyifle yalan söyleyip evet. algı yapabiliyor. Yani, yarın bir temel atmama, temel atmama ve kapama gibi hiç kimsenin aklına gelmeyecek sıra dışı faaliyetlerde bulunuyor. Michael Schumacher varisi tecrübeli şoförlerin kullandığı İETT araçlarıyla İstanbul sokaklarında çift teker üzerinde yapılan akrobasi gösterileriyle trafiği daha bir keyifli hale getirebiliyor. Ekrem İmamoğlu, CHP'liler onunla bir beş yıl daha kaybetmeye hazır.